Merhaba arkadaşlar. Bugünkü SprutCAM eğitim videomuzda koordinat sisteminin özelliklerinden bahsedeceğiz. Örneğin yeni bir koordinat sistemi nasıl atanır? Mevcut olan koordinat sistemini parça üzerinde farklı noktalara nasıl taşınır? Veya koordinat sistemi üzerinde parçamızı nasıl rotasyon sağlayabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak mevcut olan koordinat sisteminin parça üzerinde farklı bir noktaya nasıl taşınır ondan bahsedelim. Mesela şu noktaya taşımayı çalışalım. Göründüğü gibi parçamızı ilk açtığımızda koordinat sistemi tam orijin noktasını parçalı ortalayarak oluşuyor. Biz bu koordinat sistemi şu noktaya taşıyalım. Bunu yapmak için öncelikle model kısmı altında full model part seçeneği seçtiğimizde parçanın ismini taşıyan bir klasör alt tarafta çıkıyor. Biz bu klasöre tek tıkladığımızda parçanın aktif olduğunu belirtme amacıyla parça mavi bir silüete bürünüyor. Bundan sonra transform seçeneğini seçiyoruz. Buradan Locate at Zero seçeneğini seçtiğimizde göründüğü gibi yapacağımız bir işlemden sonra parçanın hangi noktaya taşınacağını farklı bir silüetle bize gösteriyor. Mesela X'te maksimum noktasına taşıdığımızda ya da minimum noktasına taşıyalım. Şu noktayı demiştik. Göründüğü gibi parça bu konumdan bu konuma geliyor. Yani koordinat sistemine göre. Y'de maksimum dersek bu noktayı taşıdı. Bunu da minimum diyelim. Bu noktayı taşısın. Son olarak Z'de de bu sefer middle diyelim. Göründüğü gibi burada da görmek mümkün. Parçayı tam şu noktayı taşıdık. Apply dediğimiz an göründüğü gibi parçamızı koordinat sistemine göre ayarladık. Şu anda bu noktada. Şu anda 0'a 0, yani CNC'mize tanımlarken böyle tanımlıyoruz. Mesela fazla ince detay değil de biraz toleransa ihtiyacınız varsa koordinat sistemine göre koordinat sistemini biraz daha uzak noktaya taşıyabilmemiz de mümkün. Mesela tekrar transform'a tıkladıktan sonra move komutu var. Move'da mesela X'te 10 birim diyelim. Y'de de 10 birim desek örneğin. OK dediğimizde göründüğü gibi koordinat sistemimiz 10'a 10 olarak bir uzaklaşma sağladı. Böylelikle malzeme tasarrufundan da sağlamış oluyoruz.
Şimdi de şöyle bir özellikten bahsedeceğim. Mesela parçanın farklı, daha doğrusu fazladan kopyasını sağlayarak ve bunu CNC'ye tanımlayarak zaman ve malzemeden tasarruf etmek mümkün. Mesela sadece bir parça değil de aynı parçanın 3-4 kopyasını CNC'ye tanımlayabiliyorsunuz. Hiç durmadan yapmaya devam ediyor. Bunun nasıl olacağını görelim. Transform kısmına gelip Move komutuna tıkladığımızda yine biz böyle bir ilerleme sağlayalım. Bu sefer fazla bir ilerleme olsun. X'te değil de Y'de yapalım bu sefer. 150 fazla oldu. Böyle bir aralık sağladık. Make Copies seçeneğine tıkladığımızda buradan arttırdığımızda fazladan kopyalar sağlayabilmek mümkün. Apply dediğimizde evet geldiler. Parçaları böyle de tanımlayabilmemiz mümkün. Şimdi fazladan tanımlı olan parçaları silelim. Şimdi de parçayı eksenlere göre nasıl rotasyon sağlanır ondan biraz bahsedeyim. Transform kısmına geldiğimizde Rotate seçeneğini tıklıyoruz. Ve istediğimiz eksene göre rotasyon sağlayabilmemiz mümkün. Mesela Z ekseninde bir rotasyon sağlayalım. Z'de 90 derecelik bir rotasyon sağlarsak şu anki yatay konumundan şöyle bir dikey konuma geçtiğini görüyoruz. Böylelikle parçaları daha rahat tanımlayabilmemiz mümkün. Apply dediğimizde parçamız Z eksenine göre 90 derecelik bir rotasyon sağlamış oluyor. Şimdi de yeni bir koordinat sistemi nasıl atanır? Ondan biraz bahsedelim. Burada kontrol menüsünün altında Create Coordinate System, koordinat sistemi oluşturma diye bir seçenek mevcut. Buradan yeni oluşturacağımız koordinat sisteminin ismini mesela deneme 1 diyelim.
Mesh'in koordinat sistemi. Buradan seçenekleri seçiyoruz. İstediğiniz seçenek hangisi uygunsa. By box seçeneğinin altında yeni oluşturacağınız koordinat sisteminin hangi noktada oluşturacağını bahsediyor. Mesela şu anki mevcut olduğunuz koordinat sistemi bu. Bu da yenisi. Bunu farklı noktalara taşıyabilmemiz mümkün. Mesela şöyle alayım. Daha belirgin olsun. Y'de ayarlayalım. Aynı zamanda Z'de de ayarladık mı? Tamam. OK dediğim an şu anda oluşturduğumuz koordinat sistemi bu noktada oluyor. İlk mevcut olan koordinat sistemi bu. Buradan ayarlayarak hangi koordinat sistemine geçmek istediğinizi belirliyorsunuz. Şu an mevcut olana gelelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalın.